Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gaia köpek balığını alıyorum. Hemen alalım. Tüm köpek balıklarının atası olan Gaia tüm yaşamın en eski varlığıdır. Dur ses kısayım. Ve aldım. Yani görmüştüm videolarda yani. Aha dur. Diken mayın, Gaia iki türlü mayın bırakır. Tamam. Okumaya hiç gerek yok. Dur şimdi giydirelim. Tam mıydı lan? Black Flag kılıcı. Şef şapkası. Dansöz peçesi. Hangi harita gelecek? Sol Çin Denizi. Dur onun görevlerine bakayım ya. Bunun görevlerine. Pasifik adaları üzerinde diken veya tomurcuk mayınlarıyla on bin. Pasifik adaları üzerinde diken veya tek bir altına hücumda iki bin beş yüz mü? Çok fazla değil mi lan? Oğlum nasıl bir şey lan bu? Bayağı iyi lan. Bunu yiyebiliyor mu? Yok, yiyemiyor. Tomurcuk mayınlarıyla ben büyük denize... Öldü lan. Dokuyor lan. Allah. Öl sen. Bir altın hücumda iki bin beş yüz altın nasıl yapıyorum ben ya? Çok sık lan. Aşırı küçük. Harita yok. Burada Megalodon daha yirmi bir seviye. Şey yaptım mı hemen kocaman aldım videosu çekeceğim. Katil balinayı, balinayı sonra alırım. Tomurcuk mayınlarını bırakacağım hemen şöyle. Oy. Ya o nasıl bir ses ya? Ana ben en önemli şeyi unutmuşum. Burayı temizleyelim. Kendi kendine de bırakıyor ki. Hadi bu Gaia Game lan.
Altın hocam. Yolla özelliği, yolla yolla. Oha! Çok güzel lan. Yaparmışım ben. Yapılmış bu arada. Gayet gömdüm lan onu da. Oğlum senin yerime. Bıraktım mayına. Bir sürü elmasım var lan. Tomurcuk mayınları saldı. Yine. Gaia bu arada X X large köpek balığı gibi duruyor ha. Oğlum Megalodon'dan çok küçük lan. Bak. Lan yürü. Bir altın ucum da yapılır bu arada bunun. beş yüz bilmem ne. Aha seviye atladı. Al lan. Ben bunu böyle halledebilirim. Bu galiba bilmem bilmem son köpek balığı bu arada. Ben tekrardan elmas kasacağım. Güm. Bir sürü mayın bıraktım. Mayınlar suda mı işe yarıyor ya? Aa patladı. Ama çok yavaş. Ben yavruları da takmadım. Yani böyle ne oldu anladık. Hemen böyle bir şeyler giydirip deneyeceğim. Giydirip girdim tekrar. <coughs> Ay ay ay. <laughs> Ya böyle daha hızlıyız ya. Görünmez de oluyoruz. Al ulan bana vuruyorsan. Böyle çok güzel işte, al. Sık rastgeleye vallahi iki bin beş yüz yaparsın bu arada. E benimki demiştim de bir altın avucumda yani benim hiç kazanamadığım paraları getiriyor. Ben mega ucumda en az böyle yapıyorum yani. Ne oluyor? Ne oluyor? Oo! Bir attım özelliğe bak. Bu arada hemen yiyebiliyor balinaları.
Gerçi ona şeyi taktım ben eline. Elimizde yap. Allah. Bunu da yedim. Yiyoruz da her şeyi. Al sana özellik. Aha, atomik köpek balığı. Ye lan atomik köpek balığını ye. Lan mega hücuma girdik. Çok yavaş be. Abi aşırı yavaşsın ya. Oha, çok fazla altın verdi. Akıntılı. Ya vurmayın. Şuraya. At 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 uy. Allah. Orada hep Pasifik adalarında görevi var. Uy, bin altın aldım lan. Dur diyor o altınları. Esniyor da bak. Ah bebeğim uyanın gibi, biraz gibi. Neyse. Bir ısırık da yiyebiliyor mesela Megalodon. Al. Diğerini de yedim. Oğlum bunun evcil hayvan falan çarpanı mı var ya? Göm anasını lan. Aha, ateş atıyor lan. Attım şey özelliği. Dur bunu, bunu ben yemem ha. Bir daha seviye.
Ya bir git be. O ne lan? Tomurcuk mayını geziyor ortalıkta. Burada yüksek puanıma ulaşıyorum lan. Gaia çok iyiymiş. Özelliğini falan bir şey yap. Daha oğlum mayın, deniz anası nereye gitti? Uy, uy. Attım havaya özelliğimi. Aha, drone'un içinden geçtim. Gaia çok eğlenceli lan. Eğlencesine oynarsın bu arada bunu. Tomurcuk mayınına yakalanmadı. Aha. Mega hücum geliyor. Mega hücumluk bir şey bırakmıyor ki ortada. Mega hücumda bir sıkıyor mu abi? Oha! Bunun mega hücumda sıkılması lazım. Lık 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 bak. Boşa sıktım biraz. Bu arada yeni altın rekorum mu gelecek? Yeni puan rekorum zaten gelecek birazdan. iki milyon puan var. Koy bir tane mayına. Bombaya bombaya süs gibi serpiyorum. Çok kolay lan. Çarpı doksan altı mı? Oy! Yeni yüksek puan.
Ölüyorum lan. Aklım oha üç yüz param var lan. Başlar başlamaz. Göm. Arkanda mayın var. Mayını bir koydum abi. Ben niye of. Vurdum kafayı lan, ölüyorum. Öldü. Video kısa. Bir yirmi dakikaya tamamlayayım şunu. O kadar gayı aldık. Oğlum ne kadar saçma bir oyunsun sen ya. Bas lan bas bas. Gitti. Üste takacağım, bunu da buraya takacağım. Ben de ne biliyorum lan? Lale. Kaçıracağım. Doğdum tekrar. Bir güneş doğdu. Orada talihsiz olaylar yaşandı. Abi daha talihsiz olaylar yaşanıyor. Bir daha yaşanmasın onlar. Hemen hemen deniz altında geberttik. Allah. Yedim her şeyi yedim ha. Altın hücum ver bana ha. Şundan ver ya. Elmas. Aa dur yol var lan. Kaplan köpek balığı. Doğruydu değil mi? Of ne bomba patlattım be. Atomik köpek balığı. Baga soktum. Sınırsız altın hücumu var. Öyle bir zaman değil ki atomik köpek balığını. Valla. Beleş altına hücum kazandım. Bura nereye çıkıyor? Dur.
Abi öldük. Sen... Oh yeah. Ya bir gitsen oyna, Allah Allah. Bok gibi oyun zaten reklamı şeyinde. Koymuş böyle rezalet bir tane reklam kalitesi. Ne diyor? Lan sen oyuncu mu çekebilirsin? Anca tank yüzünden gelirler. O da belki yani. Öyle lan. Seviye atladım. Göklerde tomurcuk mayını geziniyor. Tomurcuk mayını efsane bir şey lan. Bu arada ilk, ilk defa böyle bir özellikle oynuyorum. Robot köpek balığı öyle değildi. Robot köpek balığında depoluyordun. Al kardeşim fırlat yapıyordu o. Ama bunda doğal kaynak. Doğal kaynak ne lan? Dur şunu öldürmeyelim. Mega hücum gelecek şimdi. Of ama ooo, oo. Bin altına geçtik mi? Bin altına geçtik valla. Mega hücum. Lan deniz anaları kayboldu. Lan normal altına hücumda daha fazla altın kazandım. Çabuk. Of. otuz bin. Oraya yeni para rekorunu da kırdım. Hiç öyle kendimi canlandırdım demeyin. Ben o zaman da kendimi canlandırıyordum. Kasıyorsan adam gibi kasacaksın. Kardeşim bana ne yani? Allah! Tomurcuk mayınları patlasa ya. Yarım saattir tomurcuk mayının patlamasını bekliyorum ya.
Bunu da yiyeceğiz. Ya abi göm. Bu arada artık fiyatı neyse alabilirim koca anayı. Çünkü bayağı para biriktirdim. Megalodon'u iki yüz elli bine almıştım. Bunu da üç yüz bine alırım herhalde. Katil balinayı, balinayı kaçta, kaça alırım lan? Hah. Allah. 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 Teyze öl. Gaia da bıktı, ben de bıktım aynı yerlerde gezmekten ha. Ben niye açlıktan öldüm? Ortada megalodon falan da yok. Aha. Oğlum o kadar az para mı verilir ya? Uy, ben or- oraya bir daha girmem bu arada. Orada ölürüm ben. yirmi milyon yapalım lan. Bak koca deniz anası hemen kayboldu. Attım lan mayınları. Mayın. Lan. Burada ölürsem kapatacağım bu arada. Mayın kurtardı beni. Oğlum bir tane daha mega hücum lan. Hayır. Hayır. Uy, mayınlar kurtardı tekrar. Lan mayınlar iyi bir şeyler. Öldüm. otuz bin yapamamışım be. otuz üç bin ama. Kaç tane iki x'e mi çarpıyor? iki x'e. Kapanış yapacağım. Ondan sonra Megalodon kasacağım. <clears throat> Ne oluyor lan? Ha? Ay. Heh. altmış altı bin. Öf, yedi seviye. üç, üç yüz altmış iki bin tane şey var. Ürünler topla diyor. Diş. Fosil. Neyse haydi bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.